Merhaba, şimdi lambda fonksiyonlarını göreceğiz. Lambda fonksiyonları komplike bir konu değil. Aslında lambda fonksiyonları böyle ayrı başına anlatılacak çok bir konu da değil. Lambda fonksiyonları sadece basit fonksiyonları, yani basit işlem yapan fonksiyonları daha kompakt, daha hızlı yazmak için kullandığımız bir yöntem. O yüzden hemen bahsedeceğim. Mesela bir örnekle göstermek istiyorum. Önceki videoda topla diye bir fonksiyon tanımlamıştık. İki parametre alıyordu ve bize bu sonuç olarak x ve y'nin x ve y'nin toplamını dönüyordu. Biz bunu iki satırda böyle bu şekilde yazıyorduk. Şimdi lambda ile yazacak olursak bunu mesela bu sefer de şöyle yapıyorduk mesela. Sonuç diyorum. Lambda anahtar kelimesini kullanıyorum. Bunun ardına kullanacağım değişkenleri giriyorum. Mesela x, y diyorum. Ne kadar kullanacaksak böyle virgülle ayırarak giriyorum. Daha sonra iki nokta koyuyorum. Bakın burada yazıyor, iki nokta bekleniyor. İki noktayı koyuyorum. Burada artık bu değişkenlerle hangi işlemi yapmak istiyorsam onu yazıyorum. Mesela x artı y diyorum. Bu benim lambda fonksiyonum olmuş oluyor. Buradaki benim lambda fonksiyonu gerçekleştirmek için çağıracağım isim oluyor. Sonuçta ben burada şey yapabiliyorum artık. Print sonuç diyorum. Burada görüyor x ve y. Bakın aynı şekilde benim için fonksiyon oluşturdu. Sonuç parantez içine mesela ben 1 artı 1 ve 1 yazıyorum. Çağırdığımda benim için 1 artı 1 işlemini yapıyor. Ama tek farkı bakın bir satırda benim için bunu yapmış olması. Burada ise iki satırda yapmış olması. Yani bize kompaktlık ve kolaylık sağlıyor. Hızlı oluyor bizim için. Performans kaygısı yaşarsanız eğer bu sizin için mesela daha hızlı olabilir, daha temiz bir kod sağlayabilir. Bir de bunu bazı fonksiyonlarla birlikte kullanıyoruz. Mesela map fonksiyonu, göreceğiz onları da. Filter, işte reduce gibi bazı fonksiyonlarla birlikte bunları pratik yazım için kullanıyoruz. Lambda bu kadardı aslında. Çok da bir olayı yok. Belki de fonksiyonlar içinde de bahsedebilirdik ama ayrı bir video yapıp bahsetmek istedim. Buradan devam ediyoruz.